Ve kıymetli dostlarım, bugün yapacağım açıklamalarla spor tarihinde bir ilki yaratıp bütün herkesi birbirine sokup bir kaos yaratmayı hedefledim. Şimdi nereden başlayacağız derseniz bugün bir kardiyo yapacağız. İsterseniz topuklarınıza sıkarım, isterseniz <laughs> yürütmem. <laughs> Olmadı, devam edemedim. Böyle bir enerjiyle geldim ve bugün pazartesi kardiyomuzu dedim ki madem oylamada bu kadar çok kardiyo dediniz, e hadi birazcık kalorileri yakalım, hoplayalım, zıplayalım, tatlış tatlış bir şeyler yapalım diye düşündüm ve hemen yüksek yoğunluklu bir antrenman hedefi açtım. Ee, otuz saniye, on saniye ya da şöyle yapalım, yirmi saniye on saniye dinlenmeyi yapalım. İlk hareketimiz olduğumuz yerde koşarak başlamalı olacak. Ondan sonra ikincisi yana adımla ve öbür yana adımlarla yapıyor olacağız. Ee, ilk yirmi saniyemizde başlatacağım. Hazır, koşarak başlıyoruz ve e, iş kıyafetimle geldim. <laughs> İş kıyafetimle, spor kıyafetimle ama tabii aslında çok spor yapmaya şu ana kadar elverişli bilemiyorum ama değiştiremedim, ne yapayım? Bugün de böyle geldik. Ve çok az kaldı. Bekle. on saniye bekliyorum. Yana adımlarla devam edeceğiz. Uzun nefesler alıp verin. Şu meti şöyle itsem mi? Başla. Kolları da savurun ve sallayın. on saniye dinlen, öbür bacak başlayacak. Ee, bu arada bu koyduğum kardiyoları bir kere yapıp bıraktınız mı? Benim bekliyorsunuz yapmak için. Bana bunların cevaplarını yazın ne olur. Devam. Ya da böyle işte e, ikinci turu yaptığınız oldu mu hiç? Videoda durdurup ya da başa dönüp onu da merak ediyorum. Aslında yirmi dakika falan ortalama öyle koyuyorum videoları ama kırka kaç kişi çıkıyor? Bunu da merak ediyorum. Bir nefes. Ne yapacağız? İlki koşma, ikincisi yana adımlar. Ve ben yine evin en oynak alanından gıcırtılar eşliğinde yaptım. Azıcık bekliyorum ve başla.
Bir ışığımız çok gölge yapmış. Ben de o yüzden <laughs> öne doğru geleyim dedim. Çok zekiyimdir. Ve bekliyoruz. on saniyecik yana adım başla. İyice inin. Bir nefes. on saniyelik. Öbür taraf. Sonra bunların tabii ki üçüncü turunu yapacağız. Başla. Bir nefes. Son koşu ve son yan lunge'lar gelecek. Sonra iki tane de karın için hareketimiz geliyor. Hazır ve koşarak başla. Bekledik. on saniyemiz var. Küçükken atletizm yapıyordum ben, biliyor musun? Söylemiş miydim? <laughs> altmış metre koşularda rekorlarım vardı. Yana adımlar. O zaman torunlar atletizm yarışmaları vardı. İlk koşumda da rahmetli dayım beni, o antrenördü. Bir böyle pistin kaç bin metre falan böyle hayatındaki ilk yarışım öyle bir şeye soktu. Bir nefes. Ne sonucu millet tabii böyle tur bindirdi falan böyle, ben ciğerlerim patlayacak. Ağlıyorum falan. Bir daha da koşacağım ben deyip böyle <laughs> bıraktım zannetmiştim ama bırakmayıp sonra beni hep kısa mesafe koşulu yarışlarına sokmuştu. Ufaktan bir nefes. Şimdi hemen buradaki ilk karın hareketimiz geliyor. Kollar yukarıda uzun. Her nefes verdiğimde dizleri göğsüme çekeceğim ve kronometreyi göreceğim, ilk şartım.
Buradan kollar uzun kalacak. Her çektiğimde kalça kalkıyor olacak. Bu birinci hareketim. İkinci hareketimde bacaklar uzun ve araları açık. Ortada tavana doğru kalkıyor olacağım. yirmi saniye yirmi saniye yapacağız. Hazır. Kollar uzun. Önce diz çekereklerle başlayacağız. Kalçayı kaldırmayı unutmayın. Bir anda kendinizi savurmayın. Yavaş ve kontrollü bir şekilde yapın ve başla. Belinizi hep yere bastırın. Ve on saniyelik bir nefes. Sonra da eller başının arkasında. Bacakları uzat yukarı, tavana doğru bakarak kalkacağız. Unutmayın, yirmi saniye ver nefes ve kalk. Nefes. İlk hareketimiz yine kalça kaldırmalı olan alt karna ölüm adlı çalışma. Kollar uzun, ver nefes, beli bastır ve başla. Son bu. Ve elleri orada başın arkasına koydum. Yorulmadım ki, yorulmadım ki diyorsanız daha bir setimiz daha var. Ve kalk. Bir nefes. Tın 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 tın. Çok azıcık saniyemiz var. Ve başla. Dinlendim. Dinlenirken son pozisyonum için yerimi aldım. Nefes ver ve buna daha başla.
Ufak bir nefeslik. Hemen yeni iki hareketimi göstereceğim. Şöyle dönmeliyim ki. Burada donkey kick var. Diz yere kadar inecek ve oradan kaldırıyor olacağız yukarıya doğru. Bunlar ilk. Sonrasında da diz kaldır, aç kapat, aç kapat var. Ee, biraz ölümcül olacak bu ama hakkından her koşulda geliriz. Tek bacakla başlıyoruz. Donkey kick. Nefes. on saniye sonra öbür bacak başlayacak. Ve başla. Ufak bir nefes. Ayaklarını ve dizlerin arası tam kapalı, ellerden kuvvet al, başla. Aç kapat sadece, hiç inmeden. Devam. Son on saniye. Ve bir dinlenin. Of, bu ikiliyle devam edeceğiz. Ee, bu dördüncü aslında bale bar videosu çektim bir tane ve onun üzerine bunu yapıyorum. Ee, otomatikman kalça kasları falan harika çalışıyor. Sizinki bu kadar yanıyor mu tabii bilmiyorum. Ben öncesinde onu yaptığım için böyle onu da bilmiyorum. Tek bacak donkey başla. Aklınızda olsun bir opsiyon demek ki. Bir bar dersinden sonra bu HIIT'i yapmak kalçanız için çok iyi olacak. Ve dinlenin. on saniye sonra öbür bacak. Ve başla.
Nefes. on saniye sonra diz aç kapatlar var havada. Ayakları tak yere ve başla. Topukların arasını hiç açmayın. Topukları iyice birbirine doğru itin. Sadece dizleri açıp kapatıyorsunuz. Ve bir nefes. Ay, son turlarımız var. Ee, geçtiğimiz bir hafta boyunca biliyorsunuz her egzersiz arkası ise bacakla başlıyorum. Siz de yapın. Havalar artık çok güzel akşam yürüyüşleri için. on saniye ve öbür bacak. Başla. Ve on saniye dirsekler yerde. Ayaklarımı tam birleştirdim. Diz, aç, kapat, geliyor. Bir nefes. Hemen ikinci yeni hareketlerimi gösteriyorum. Dirsekler yanlarda. İlki bir bir yana doğru gidecek bacak, bir diğer yana. Ellerden destek alarak yapıyorum bunu. İkincisi ise el arkada. Burada kalça kaldır, sık ve indir yapacağız. İlk hareketimize başlıyoruz. Dirsekleri yerleştir. Tabletop, kalça hafif kalkıyor ve başla. Omuzlar yerden kalkmayacak. Dirseğinizden iyice destek vermeyi sakın unutmayın.
Size koreografi de yaptım burada ellerimi ve bastım yere. Kalktım. Eller arkada. E, elleriniz nasıl rahat ediyorsanız öyle durabilir bu arada. Popoyu sıkmaya ve kaldırmaya konsantre olun. Ve on saniyem kaldı. Yatıyorum. Tabletop'ta hazırım ve ve bastım. Eller arkada. Kalça kaldırmacılık forever. <laughs> Çok saçma oldu. Yatan. Son tur ve başla. Ve totolar yukarı. Hazır. Kaldır. İndirdim. Ne gelir bunun arkasından? Tatlış bir sırtlı popo gelir. Kol bacak birbirine değip uzatmacılık. yirmi yirmi sadece bir hareket yapacağız. Bir bir taraf arada on sayı, bir bir taraf arada on sayı ve üç tur. Bunu yapacağız. Uzat, kaldır, başla.
Bir nefes. Bir şeylere çarpıyorum orada arkada. Uzun da hazır. Kaldır. Başla. on saniye ve öbür taraf uzun. Fazla terliş bir şey oldu bu. Kaldır ve başla. Karnı sakın bırakma. Ve öbür taraf. Kaldır ve başla. Bir nefes. Ay ay ay, son turlar. Çıkar mı? Çıkar. Ve ve öbür taraf için hazırım. Orada kulaklığın şarjı bitiyor. Umarım size kadar dayanır. Ve çek. Ay yaşasın. Of, bitti. Kendimi attım yerden yere. İkinci tura dönecekseniz de lütfen ufak bir streç yapın. Arada bunu söylüyorum hep. Hem nabzınız dinlensin hem de siz. Harika bir aa, vay, normalde yirmi dakikada şu an e, ben yüz on kalorideyim. Toplam kalori olarak aradaki dinlenmeleri de söyle, bunu söylemiştim size. Ee, güzel bir rakam. Ee, bu dakikalarda bunu, e, galiba bir kere daha görmüştük. Bir daha görmemiştik. Of, ortalama nabzım da bugün biraz daha yüksek. Bu bir bacağı diğerinin üstüne attım. Öne uza ve nefeslen. Dediğim gibi ikinci tur yapmadan önce bile bu ufak molayı kendinize verin. Bir dinlenin. Ve düzeldim. Antrenman hedefimi durduruyorum. Geçmiş olsun hepimize. Sevgiyle kalın. Bana yazmayı unutmayın. Fotoğraflarınızı yollayın. Bay bay.